Selamun aleyküm. Cümleden hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Bugün bu kızı yumurta yerken yakaladım. Bu kız var ya bu kız yumurta yiyordu bugün. Vallahi ben de şaşırdım. <clears throat> Şimdi onları çıkaracağım dışarıya. Evet, tavukların ördeğin bir kısmı burada yatıyor. Evet, şu anda yine kümese geldi. Bakın, bakın. Bakın, bakın. Kümese yöneldi yine kendine. Yesene kızım hadi. Bak, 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 bak. Yumurtayı almaya uğraşıyor da bak. Bakın, bakın. Yani gözümüzden gördük bakın. Bakın. Kızım sen ne yapıyorsun? He? Onu biz yiyeceğiz sabah ya. Ana. Ama bu hiç ural olmuyor. Hadi bakayım. Adam adam. Bu hiç kaçmıyor. İş, gel oğlum gel. Gelsin benim oğlum gel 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 gel. Gel oğlum gel gel. Gel. Oğlaklar da oynuyorlar. <clears throat> Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, hadi. Hadi kuzularım benim. Gel, gel yanıma. Gel, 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 gel yanıma. Gel, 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 gel. Gelsin benim kızım, gelsin, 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 gelsin. Gelsin, gelsin, gel kızım, gel. Gel, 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 gel. Gel yavrum, gel, gel. Gel yavrum, gel, gel, gel. Gel kızım, hadi kızım gel. Şimdi bunlara az bir yem versem bunlar gelirler. Dur bakalım burada yem. Bili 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 bili. Gelin bakayım. Şimdi yemi görünce geliyorlar. Değil mi kızım? Hayır. Kavga yok. Kavga etmek yok. Gel oğlum. Cello gel. Cello buraya gel. Tembel. Cello gel. Tembel. Al kızım al. Al oğlum al. Al oğlum al. Gel kızım gel. Evet, Cello'yu yakaladım. Ay gel oğlum gel gel. İş. Benim Cello'm bu Cello. Bu benim Cello bu. Benim adaşım bu adaşım. Bu benim adaşım. Tamam götürmeyeyim kızım götürmeyeyim. Annesi de bakıyor vallahi. Ne haber oğlum? Sizinle de vedalaşacağız yakın bir zamanda. Az bir gününüz kaldı be. Değil mi oğlum? Dur, dur, dur.
Gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel erkek. Erkeğim benim erkek. Maşallah. Vallahi 40 bin kere maşallah büyüdüler yani. Et var mı lan? Bakayım et var mı? Maşallah var var. Bakayım şunlara da bakayım. Alo. Gel kızım gel. Gel. Gel oğlum. Ne oldu? Kazan mı sıcak? Bende mama yok oğlum. Bende mama yok, mama yok. Bende mama yok. Gel tembel gel. Gel oğlum gel. Yanıma gel gel. Kızım niye vuruyorsun? Hayır. Hayır. Dokunmak yok. Dokunmak yok. Bunlara dokunmak yok. Bunlar erkek. Gel gel. Gel yanıma gel. Gel gel. Gel yanıma. Cello'ya bak, ayağa kalkıyor şu anda. Hadi oğlum. Zıplayın bakayım. Zıpla. Cello hadi bakayım. Göster kendini Cello. Hadi bakayım. Keçileri çıkarayım dışarıya da. Hadi kızım. Hadi. Hadi yavrum dışarıya hadi bakayım. Hadi kızım. Hadi. Hadi kızım. Hadi. Hadi yavrum. Hadi. Hadi. Hadi kızım. Hadi kızım benim. Hadi yavrum. Hadi. Hadi yavrum. Hadi. Hadi. Evet, keçiler çıkardı ama bunlar yine geri gelirler yani. Şu anda. Lord buraya gel oğlum. Gel. Gel gel. Nereye gidiyorsun? Ben buradayım bak. Evet, Muko'yla da lokum burada. Zeytin yine yok piyasada. Gel oğlum gel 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 gel. Evet, ormanlar yeşermeye başladı. Şu anda. Ne güzel bir manzara gözüküyor. Evet, burada da meyveler çiçek açtı. Mukoş. Gel kızım yanıma. Gel. Gel. Gel yanıma gel. Geçiler gelmiş kızım. Muko. Geçiler geçiler. Geçiler geldi gel. Gel kızım gel. Gel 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 gel. Geçi geçi. Koş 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 koş. Koş kızım koş. Nasıl koştu? Bak geldi şu anda. Mukoş buraya gel. Buraya gel kızım. Bak geçi geçi. Aha gelmiş bak.
Vallahi geçileri yanımda gördü de öyle geldi ha. Bak şimdi şu anda burada geçecek oradan şimdi. İyi bakın. Gel kızım gel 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 gel. Geçi geçi gel. Gel gel oradan gel oradan gel. Muko oradan gel kızım. Şimdi bunu bak nasıl koyuyor bakın. Gel kızım gel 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 gel. Muko şunları çıkar kızım. Geçileri çıkar hadi. Geçileri çıkar. Gel kızım gel. Mukoş. Mukoş. Gel yavrum gel. Gel. Gel yavrum gel gel gel. Mukoş geçi geçi. Geçiler gelmiş bak. Evet. Kazlarımızın ikisi burada. Muko yine buraya geldi şu anda. Tel örgünün dışında. Hadi bakayım. Muko geliyor kaçın. Nasıl kaçıyorlar? Vah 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 tembeller. Vallahi Muko önlerini kesti. Muko geçiler geçiler çevir kızım. Hadi kızım hadi. Ormana gönder ormana gönder hadi. Aferin sana kızım. Aferin kızım sana. Aferin sana. Aferin kızım sana. O aferin deyince o daha çok sevildiğini biliyor. Gerçekten de seviyoruz yani Muko'yu. Evet şu anda ormandalar. Muko da yanlarında. Mukoş! Kızım çevir şunları. Hadi kızım benim. Hemen yöneliyorlar. Lokum! Çevir oğlum şunları. Geçen gün bu tesisatı toprağa indirdim. Bunlar betonun üzerindeydi böyle. Bu tesisatı tekrardan kaynattım. Bu şekilde böyle üzerini örteceğim toprakla. Evet. Daha önce betonun üstündeydi. Adamlar da burada bir ana vana var. Şebeke suyu. Ana su. Adamlar toprağın içine vanayla beraber gömmüşler. Ben de farkında değildim. Kazmayı bir vurdum. Aa, su patladı. Ondan sonra gittim işte vanasını manasını değiştirdik. Vanasını falan taktım. Tekrardan buraya kutu yaptım. Yani belli olsun diye. <clears throat> Ha bak. Yani burada vana olduğu belli olur. Aradığın zaman daha rahat bulmamız için. Semoş'un soğanları büyümeye başladı. Ben de buna diktim soğanlarımı. Bunlar da büyüdüler bakın. Pet şişeyi deldim. Gövdelerini böyle tek tek toprağın içine gömdüm.
Evet, bugün burada çalışma yaptım. Belli oluyor zaten. Motorumuz da yerde şu anda. Semoş'un küpeleri burada. Evet, bahçe güzelliği burada. Evet, bugün de bu oturan altına destek yaptım. Uç kısmı oturduğumuz zaman hemen öbür tarafı kalkıyordu havaya. Düşme tehlikesi büyüktü. Bunu bu şekilde böyle montaladım. Bu da aynısı böyle. Hem oturması için rahat oldu. Kimse düşmez bundan sonra. Evet. Rengarenk. Ne güzel ya. Vallahi var ya. İnsanın içi açılıyor ya. Çiçek bahçesine düşmüşük biz burada. Şu anda çiçek bahçesindeyiz. Ama dayımız düşmüş burada ya. Tüh. Bana şu anda teşekkür ediyor bu dayım. Düşmüştü, kaldırdım. Oturuyor şu anda burada. Evet. Foruzla tavuk burada. Evet, burada da fideler çıkıyor. Tohumlar ekmişti Semoş buraya. Bunlar da çıkıyor şu anda. Yemyeşil olmuş. Aşağı yukarı. Evet, lahana fideleri burada. Tohumunu ekmiştik buraya ama keçiler yine rahat bırakmıyor bunu da. Bazı uçlarını koparmışlar vallahi. Semoş duymasın ha. Kimse söylemesin Semoş'a. Keçiler pancarın yediğini. Mukoş! Muko! Evet, geldi ormandan abim. Evet, çiçeklerimiz açmış. Fişne midir, kiraz mıdır? Ben de bilmiyorum belki de. Olduğu zaman yeriz inşallah. Ölmezsek. Evet, Semoş'un fideleri. <clears throat> Buraya doğru tohum ekmişti. <clears throat> Hepsi vallahi çıkmış bin kere maşallah. Bakın bakın nasıl büyümüş maşallah. Ne oldu kızım? Gel. Gel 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 gel. Gel hadi gel bana gel bana gel. Bunlar çok sevimli ya. Yani şu ufak horoz var ya, paçalı. Öbür güzel hep kafa tutuyor böyle. Buranın dayısı benim gibisine. <clears throat> Bu tavuk toprakta gezmesini bilmiyor. Daha önce aldığımız yerde adam hep bunu kümeste tutuyormuş. Toprağa koyduk. Tavuk yürüsem mi yürümesem mi diye böyle tedirginde kalıyordu vallahi. Sultan bak, adım bile atarken bile boşluğa mı basıyorum onun hesabını yapıyor. Bu da onun beyi. Eşi yani. İkisi bir. Semoş bunları evlendirmiş. Bu da buraya tek başına buraya gelmiş. Ah garibim benim. Evet, bu yumurtalar da bu yavruların. Süs tavuklarının, küçük tavuklar var ya, onların yumurtası. 2, 4, 6, 7 tane maşallah. 40 bin kere. Bu var ya, bu çok uyanık bu. Her taraf yemyeşil vallahi. Buna Semoş aklı diyorlar. Semaveri buraya asmış. Evet, gazlarımız da burada. Ördeklerimiz de burada. Gazımızın bir tanesi içeride, iki tanesi burada. Ördekler uyuyor bakın. Uyuma şekillerine bakın. Kafaları üzerinde uyuyorlar bakın. Bu dişisi olan çok darbeymiş bu. Şu anda ormanın içindeyim. Öyle bir kaldırık var buralarda. Öyle bir kaldırık var o biçim. Felaket. Bakın. Gencecik daha. Orman içi de yemyeşil. Fındık dalları yine yeşerdi diyor. Gürgen ağaçları da yaprak açmış. Valla buralar çok güzel ya. Böyle ormanın içinde gezmek, dolaşmak, serin serin ne güzel. Huzur veriyor, mutluluk veriyor. Yani size nasıl anlatayım ya? Şu güzelliğe bakın. Yemyeşil vallahi. Yemyeşil, yemyeşil vallahi. Burada güzel de kiraz ağacı var. Bakın şimdi onu da göstereceğim size. Ormanın içinde, dağda. Bir tane de bu yukarıda var. Muko geldin mi kızım? Mukoş da geldi ama bunun yüzüne kimse bakmıyor ya. Bu kız evde kaldı. Semoş'un kızı evde kaldı. Vallahi bu kiraz ağacı herhalde. Evet, kiraz ağacı. <coughs> Bayağı da bir uzun, süylem. Buna çıkmazsa çok sıkıntı olur. Ama ben bunun canına okurum. Kiraz olursa. Evet, lokumla Mukoş yanımda. Muko, geçiler geçiler. Kızım geçi geçi. Geçiler gelmiş bak. Mukoş geçi geçi. Oynuyorlar şu anda lokumla ikisi. Kızım geçiler gelmiş bak bak. Mukoş. Hiç canlarını acıtmıyor ya. Bunlar var ya. Ya bunların zekasına hayranım vallahi. Gerçekten bunlar harika bir hayvan. Yani hayvan diyesim gelmiyor yani bunlara. Bunlar bir melek melek vallahi. Hiç canlarını acıtmıyorlar. Evet, şimdi Muko'nun kıskanma şeyine bakın. Lokum gel oğlum. Gel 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 oğlum gel gel gel. Gel oğlum gel gel. İş. Ne haber lan? He? Ne haber? Hemen. Ne haber oğlum? Hemen hemen. Anu. Anu. Ben lokumu daha çok severim. Ben lokumu daha çok severim. Seni de mi seviyor? Ay canım kızım. Ay kızım benim. Uy. Ay. Ben sizi yerim yer yer. Hayır, canınızı acıtmayın kızım. Tamam mı? Tamam mı? Ben seni seviyorum kızım. Tamam kızım, tamam tamam tamam. Bunlar var ya çok kıskançlar ya. Vallahi var ya. İş. Ne oldu kızım? He? Oynayın bakayım. Siz oynayın bakayım. Nasıl? Kıskanıyorlar vallahi birbirlerine. Lavın içindeyiz. Evet, bu kök buraya devrilmiş. Hatta sökülmüş yani. Artık toprak tutmamış herhalde. Kökünden ayrılmış herhalde. Bunu diyorum sökeyim de diyorum. Semoş'un diyorum bahçesine mi göstersem acaba diyorum. Böyle bir şekillendirme yapayım diyorum. Hatta yeşillenmiş fındık ağacı. Yürü kızım, geçiler al da gel çabuk. Muko geçiler gönder kızım. Hadi kızım geçiler al da gel. Geçiler al da gel kızım. Al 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 al. Kovala kızım kovala, gönder aşağı gel. Gel kızım gel gel gel. Bak geçiler nasıl kovalıyor bakın. Gel kızım gönder kızım, öbürkünü de gönder. Öbürkünü öbürkünü. Kızım kaçırdın ya. Heh. Kovala gelsin kızım hadi. Kovala gelsin kızım hadi. Bacaklarından böyle ağzına alıyor ama ısırmıyor. Canlarını da acıtmıyor vallahi. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Ben bu kadar çekim yapabiliyorum. Tabii ben profesör olamam. Bunu da bilmiş olun. Elimden geldiği kadar daha iyi çekmeye uğraşıyorum ama işte bu kadar geliyor elimizden. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Parmakçı Cello like'larınızı atmayı unutmayalım. Hoşça kalın.